Arkasında.
Eyvah eyvah, bomba geliyor.
Şimdi benim çok şaşırdığım ve ısrarla üstüne basa basa sorduğum gelişmeyi söylüyorum. Yalanlamayacaklarına %1 milyon eminim. Çünkü çok net bir kaynaktan öğrendim.
Evet.
Çok eminim olandan da bitenden de. Şimdi biliyoruz Güzide Duran henüz boşanmadı.
Evet.
Çok güzel bir aşk yaşıyor. Ruh ikizim dediği bir kişiyle aşk yaşıyor. Ve bu aşkta bir
Ta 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 ta. Dur dur. Yarışma programı gibi. Yavaş yavaş.
görüntü yaklaşıyor, çıkıyor.
3, 2, hazırım.
Ece, hazır mısın? Evlenme teklif edilmiş ve yüzükler takılmış.
Yüzük takım. Tek taş bildiğimiz.
Tek taş bildiğimiz yüzük takılmış. Güzide Duran çok mutluymuş. Bu evlilik teklifi onu çok mutlu etmiş.
Bildiğin aralarında sözlenmişler.
Parmağından, evet, parmağından yüzüğü çıkarmıyormuş.
Eyvah.
Dolayısıyla hatta çıkarmıyor diyerek de anlatayım, muşlu muşlu konuşmayayım.
Evet.
Çünkü birebir yaşayan ve gören, yüzüğü de anlattı bana gören kişi, anlatıyorum.
Yüzük nasıl? Yüzük nasıl?
<laughs> Damla şeklinde.
Evet.
Güzel bir yüzük, pırıl pırıl.
Kaç karat?
2 falandır herhalde, öyle söyledi. Tam emin değilim, 2 gibi falan dedi.
Koskoca Fikret Orman iki.